Eski usul Taif'te bir gül fabrikası. Bu şişelere gül suyu ve gül yağı oluşturuluyor. Yani şöyle arka tarafı doğru göstereyim. Eskiden güller bunun içerisine atılıyor. Altta odunlarla yakılıyor, kaynatılıyor suyun içerisinde. Çıkan buhar borular vasıtasıyla kaynayarak bunların içerisine dolduruluyor. Daha sonra buhardan gelen bu gül suyu dolduğunda sadece şu noktada bir yağ tabakası oluşuyor. O yağ aldıklarında da gül yağı olarak mescitte, haremde, ravzada, kandillerde kullanıyorlarmış. Sadece o baş kısmındaki.